Arkadaşlar ben Tarık ve Shipwreck'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunumuz save'lendi. Şimdi şu tarlayı bir tekrar ekmemiz lazım. Hadi bana tohum bırak. Tüh, sen bırak. Oo. Şimdi. Aha vallahi bıraktı. Güzel. Acız. Yemek yapmamız lazım. Hmm, Şimdi yemeği yapacağımız sebzeleri nereden bulacağız? Sıkıntı. Şu bizim şeyler artık çıkmadı mı diyecektim. Sonunda yani. Yeter yani bugün bugün çıkmış herhalde. Dün gece yoktu diye hatırlıyorum. Ya o değil de şu arılara da çiçek lazım ya. Gerçekten o çiçekleri ben nasıl elde edeceğim? Şunu da alalım. Bir şekilde onu halletmem lazım. Kuş kafesi de yapsak olur ha aslında. Kuşlar şey, kaç tane var örümcek ağımız? dokuz tane, dokuz, beş, dokuz. Yok ya. Bir tane daha olsaydı. Şu köfteyi yiyelim. Şimdi bence ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel bir şey yapacağız. Işığımız var. O gemimizi alıp gelelim artık ya. Ne diyorsunuz? O gemimizi artık gidip alalım çünkü çok fazla durdu orada. Oraya da aslında yemeksiz gidilmez, bir tane köfte yapsa mıydık? Ya da gidek ya, yolda bulduklarımızla idare ederiz. Ş- şuradan. Umarım denizdeyken yağmur başlamaz. Oho, daha bak gitmeden rüzgar başladı canım. Böyle olmaz ki. Lan sakın gitme. Hah. Akşam da dışarı çıkmak ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Abo, bunun canı da azmış ya. Biz şu şeye gitsek yeter yani. Şu adaya varsak zaten anca idare ederiz. Şunları toplayalım. Çünkü bunlar biliyorsunuz ki çok güzel karın doyuruyor. Bunları bir önceki seride çok toplardım da şimdi pek adadan ayrılamadım. O yüzden şimdi toplayalım beş tane.
Allah, gemin, gemi gidiyor. Ya ama rüzgar böyle benim karşımdan eserse ben gidemem ki. Kötü oldu işte şu anda bu. Abu köpek balığı sandım ha. Büyük dalgalarmış. Şimdi daha çok yolumuz var. Bildim bayağı. Şöyle şu taraflardan gidelim. Gece olana kadar orada oluruz herhalde diye tahmin ediyorum. Abi bu rüzgar ne ya? Rüzgar bayağı bir sıkıntı. Şunu aslında baksak nasıl olur? Aha. Şu balinayı öldürelim ya. Arkadaşlardan biri söylemişti. Ne diyor? Saldırabiliyormuşuz. Balina, balinaya. Geçen sezon denemiştim ben. O sanırım elimde silah olmadığı için saldıramamıştım. Yalnız şu büyük dalgalar sıkıntı ya. Onlar ne öyle? Korkuyorum ya. Zaten ıslandım şu anda. Şu varili alsak herhalde ölüyoruz üstünde kuru kafa olduğuna göre. O yüzden onu almayacağım. Gece de yani denize çıkmak ne kadar mantıklı onu bilmiyorum. Şu şapkama güvenerekten çıktım zaten. Şunu da alalım. Abo, burası bildiğin E beş gibi ya. Bu ne böyle? Felaket. Felaket. Allah'ım, rüzgar bana karşı esiyor bir de. Lan lan lan, hayır. Arkamdan canavar gibi geliyor. Dümdüz gidelim arkadaşlar. Çok ıslandım yalnız, farkındayım. Şimdi o adaya ulaşmam için, bu arada ben farklı bir adaya gittiğim, gittiğimi fark ettim. Allah, şöyle. Ya mecbur buraya gitmek zorunda kaldım çünkü. Lan gitsene. Abo, gemi bitti, bitecek enerjisi. Ulaşmam lazım, çok acil. Şunu da al. Adaya gideceğim, ateş yakacağım hemen ya. Aha, yağmur başladı. Vallahi şuraya bir hemen bir ateşimizi kuralım abi. Şöyle iki taşın arasına. Aha, bunu harlayacak odunumuz varmış gerçi de. Bu dayanmaz yani, söner. Şimdi şu şapkamızı geri koyalım. Sonra şu limpeti alalım.
Ne yapak şimdi, aç olduğumuz için bunlardan yememiz lazım. Şundan dört tane kızartsam iyi. Allah be, kum, kum alsaydım yanıma. Şundan dört tane kum çıkar mı diye düşündüm ama çıkmadı. Kum yok mu ya başka? Kumdan kale yapmak istiyorum hemen. Şu ateş de sönüyor ama sönme, sakın sönme. Sakın sakın sakın. Şöyle şuraya bir yere mi koysak diyeceğim de. Şöyle yapalım ya. Olmadı diyeceğim. Ya koyulmuyor hiçbir yere, ne kadar saçma. Ha, şuraya koyuluyor. Lan ateş sönüyor. Ağacın yanında olsaydık çok güzel olurdu. Ağacın yanında değiliz. Neyse artık gündüz olmak üzere idare edelim. Hı. Tamam. Allah'ım, burada maymun ne geziyor? Lan buraya kadar mı geldin sen ya? Seni öldürsem nasıl olur? Hı? E nereye kaçacaksın ki sen oradan? Oo, bundan gübre toplarım ben. Lan nereye kaçacaksın, nereye? Hadi uzaklaşıyorum, at bana. Atsana geri zekalı. Lan oğlum ne salaksın ya. Maymun değil misiniz? Hepiniz aynısınız. Neyse. Oo, burada güzel şeyler var. Buradan altın toplayabiliriz. O ne oğlum, ne oluyor, korktum ha. Lan yürü git ya, yürü git evine. Ta nerede buraya kadar gelmişsin ya. Şu altınları alırım. Tamam, devam edelim. Şöyle yukarıya doğru. Akıl sağlığımızı çoğaltalım ya. Oo, şu biyom da var burada. Ben bunların hepsini toplarım.
Şu grassların hepsini bir toplayalım. Şu grass bir kırk olsun artık ya. Kelebek, kelebek yakalayabiliriz diyeceğim ama yanımda şeyim yok. Neyse, örümcek ağı o da yok. Ha gerçi varmış. Çok iyi. Burada kelebek yakalayıp götürmek istiyorum adaya. Aha. Vallahi var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel bakayım buraya. Ya sen ne peşime geldin gene? Allah'ım ya, var ya tam bizi bidi ya. Lan gelmeyin oğlum, gelmeyin. Of. Vallahi şimdi öldüreceğim ha sizi. Neyse ben gemiyi yapıp gideyim ya. Burada kaldım. Siz de gidin artık, gidin. Akıl sağlığım iyicene. Lan üstümü kurutmayı unutmuşum ya. O çok kötü oldu. Şu adaya gidelim. Üstümü kurutmadığım için akıl sağlığım çok düştü ya. Hiç unuttum bak ben bunu. Şu karşı adaya gidelim, hemen üstümüzü kurutalım. Hem de yiyecek bir şeyler buluruz. Odun falan toplarız. Ateşi harlamaktan odun kalmadı. Şunları da toplayalım. Oo, şuradaki berilere bak. Akıl sağlığım çok pis düştü yalnız. Niye düştü ya bu kadar akıl sağlığı? Bayağı bildiğin kafayı yedim ha. Çiçek toplamamız lazım. Şunları bir toplayalım. Hatta şuradaki çiçekleri toplayalım. Şimdi neyi bıraksak şu, şu gübreyi bırakalım. Öncelikle çiçek toplamak istiyorum. Şu kafamızdakini çıkarak diyeceğim de. Onu da çıkaramıyoruz ki. Şu çiçekleri toplamam lazım ya. Çıldırdım çünkü. Burada sakinmiş ha. Yılan falan niye yok? Allah Allah. Oha, burası çok iyi ya. Lan her yerde beri var ha. Bu berileri kökten götürsek mi acaba? Kökten götürsek bunları çok tatlı olur ya. Çünkü köfte yapmak için eti buluyoruz da. Diğerleri sıkıntı.
Şu berlerin hepsini götüreceğim. Buzdolabı yok ki ya. Buzdolabı olsa çok iyi olurdu. Lan üstümüzde atacak hiçbir şey yok ya. Kelebeği çok erken yakaladım, farkındayım. Kelebeği ben en iyisi yiyeyim. Ye abi. Oh, güzel. Şu çiçekleri toplayıp toplayıp yemekten sıkıldım çünkü. Bütün çiçekleri toplayalım. Abu maymunların evine falan yaklaşmayak. Hiç uğraşamam şu anda onlarla. Şu berleri topla abi. Lan topla. Şurada da bir çiçek var. Başka nerede var? Şurada var. Şurada var. Neyse şuraya ateşimizi yakalım. Bir dakika. Şunun köküyle de kökleyelim. Kökleyelim diyorum ya. Harlayalım ha. Güzel. Şimdi şu bambulardan toplayalım biraz. Hem de bitecek zaten şunun enerjisi az kaldı. İyi dayanıyor ya altın. Alet edevatlar bayağı güzel yani. Biraz da sarmaşık toplayalım. Yüzde bir mi gidiyor bir taneye? Ha yok. Neyse tamam. O bitti. Sıfır. Sıfır kilometredeki baltamızla biraz ağaç keselim. Tabi zehirli yılan çıkmasın. Odunumuz hiç kalmadı çünkü. Sakın yılan çıkma. Yumurta çık. Lan yumurta da çıkmıyor. Bunlardan yumurta çıkardı eskiden. Şu ağacı keselim bir, çok büyük. Bundan genellikle muz falan çıkıyor. Yumurta çıktı lan. Yumurta besleyicidir ya. Ye, yiyelim bu yumurtayı. Güzel. Şununla ateşi şey tutalım. Şunları da ye ya. Bu ne ya? Şundan da kızartalım iki tane.
İki tane daha kızartalım. Hatta hepsini kızart. Hepsini kızart gitsin ya. Tamam. Biraz daha ağaç keselim. Bu ada güzel ya. Çok büyük. Abo. Lan sen geber bakayım. Oo, pişmiş çıktı. Yakmıyor diyecektim. Bu balta bildiğin yakıyormuş. Yani yakması. Ağaca vurdun mu yakar yani, yok eder ağacı. Şansla mı yakıyor? Ne yapıyor acaba? Ben de anlamadım ki. Şimdi ama çok kötü oldu. Şöyle bir kötülük oldu. Gerçi yok ya. Fazla varmış. Şimdi diğer tarafa dön. Oradan sudan geri dön falan filan, hiç uğraşamam. Ben şuradan gemimize geldik zaten. Buradan şimdi iki gece boyunca şey toplarım herhalde. Neydi onun adı ya? Gübre işte, gübre, anladınız. Şöyle. Tamam. Hatta burada sandık da var. Şimdi bunun enerjisi kaç? Oo, içi de full doluymuş ha. Şunu al abi. Lan bak direkt geldiler. Bak bak bak. Bak sen şunlara. Bunun canı çok az. Bakayım bir fullendi mi? Oo, güzel. Full oldu. Burada ne var? Hiçbir şey. Burayı yıksak mı diyeceğim de tokmak yok. Şimdi bu adada ne vardı? Ha, tamam. Hemen biniyoruz. Go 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 go. Şimdi burada gübre topluyoruz arkadaşlar. İşimiz gübre toplamak. Yemekten de bir tane yiyelim. Burada bu gübreleri mecbur toplamamız lazım. Çünkü tarla için lazım. Üç tane tarlayla idare edemiyorum. Abo dur lan, saldırmayak da şunlara. Bunlara saldırırsak yok ederler bizi, biliyorsunuz. Çok güçlüler. bin iki yüz elli canı var bir tanesinin. Ve burada kaç tane var? Ya şu çiçeklerden şapka yapaydık keşke ya. Habire hepsini yedim ya. En azından akıl sağlığımız düş-, düşmüyordu. Bu arada şunlardan da toplamayı ihmal etmeyelim.
Oltamızı getirseydik balık tutabilirdik. Balıkları sadece şu çevreden tutabiliyorsunuz. Her yer deniz diye tuta-, tutamıyorsunuz. Yani öyle bir şey yok. Aha, iç içe gidiyorlar. Kocaman slotları var ya, çok güzel. O yüzden çok fazla toplayabiliyoruz hemen hızlıca. Yalnız balık çok fazla var burada. Oltayı getirsem fena olmazmış. Şunları bir topla hemen hızlıca hızlıca. Ya sanki, e, iklim değişti gibi geldi bana ya. Bilmiyorum. Böyle yağmurlar falan kesildi. Acaba muson iklimine mi girdik? Ben de tam anlayamadım ki ya. Lan çekilin oğlum ya. Çekilin, şunlar lazım bana. Gerçi kırk olmuş. E hani? Başka yok mu? Bu kadar mı? Hayır lan, ne oldu ya? Yanlış yaptım. Elimize de aldığımız baltaya bakar mısın? Ölecekler ha. Herhalde ölecekler onlar. Ölmedi lan, ne kadar dayanıklı. Düşün yani, ateşin içinde duruyor, ölmüyor yaratık. Şimdi altı tane lazımdı. Bir tane tarla için altı, altı, on iki, yirmi dört, yirmi dört tane daha, yani dört tarlalık daha alıp gideceğim. Yeter yani, o, o şekilde idare edebiliriz. Çünkü berilerimiz de olacak. Hani çok da bokunu çıkarmamak lazım. dört tane daha alsam yeter ya bana, giderim. Hadi bakayım, hadi, hadi hızlı olun. Daha hızlı. Bütün gece sizi bekleyemem. Yok mu lan başka? Aha. Sesi geliyor da gübrenin. Kendi nerede? Abi nerede ya? Ha. Hadi bir tane daha. Son kaldı artık, son. Şöyle yukarılar da varmış. Buralarda da var mısınız? Yok. Hadi bakayım, sonuncuyu da alır ve baba kaçar. Gece oldu olacak, oldu olacak gece.
Şurada ateş yakarım. Bok var, gelin tamam mı? Buraya da gelin. Arkadaş ben anlamıyorum bunları ya. Şunu da yiyelim. Şu, şu ağaçları bir keselim. Ağacımız kalmadı. Lan alma yumurtayı. Ya şaka gibi ya. Yumurtayı bile aldı ya. Ağacı lan ağacı lan. Ne yapacaksın ağacı? Şimdi bir şey derdim de anladınız. Lan yılan çıksın da bari şunları bir kessin ya. Şu yumurtayı pişirelim. Götür. Götür. Lan ne yapacaksın? Onu alıp ne yapacaksın? Allah'ım ne kadar açgözlüler ya. Nefret ediyorum ya şunlardan. Şaka gibiler. Burada ağaç yok mu başka? Var da aşağı taraftaymış ya. Şöyle aslında gidip kessek fena olmaz. Lan oğlum başımda ne bekliyorsunuz? Abo bu zehirli yılan çıktı içinden. Allah'ım ya, odunları aldılar. Ya şaka gibi ya. Lan bok var ha, bok var, gelin. Geri zekalılar. Ya. Lan bir geber bakayım sen. Sen bir geber bakayım. Al al onu, külü bile alıyor ya. Şaka gibi ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Külü bile aldı. Aha ben bu omuzu sana kaptırmam. Omuzu sana kaptırmam. Şunu ekelim tekrar. Şu kökü de alalım. yirmi oldu. Bak ya onu bile. Şunu pişirip yiyelim. Oh güzel. Atla abi. Ne güzel, yağmur da yok. Buradan şimdi dümdüz eve. Dümdüz. Lan oğlum ne yapıyorsun? Buradan basacağız, gideceğiz evimize. Rahatız. Dört tane daha tarla yapacağız. Ondan sonra şunları da almayı unutmayalım. Dört tarla daha yapacağız. on beş tane beriyle gidiyoruz. Daha ne olsun? Bundan iyisi Şam'da kayısı. Gemimizi aldık. Yelkenimiz bitecek ama yapacak bir şey yok. Yelkeni nasıl yapıyorduk bu arada? İki ip, iki kumaş. Yapabiliriz şu an istersek. Lan ne oluyor lan? Nereye gittik oğlum? Biz şöyle şu taraftan dolanalım.
Bak maymunların sesi geliyor. Gel gel. Allah'ım ya, tam bizi bidiler ya. Şurada acaba iki üç çiçek mi toplasaydım ya? Taç çiçeği için. Şurada biraz çiçek toplayayım da bir altı tane daha. altı tane daha bir çiçek toplayayım. Şey yapayım. Taç yapayım ya. Akıl sağlığım çünkü sürekli düşüyor. Sinir oldum. Yok mu lan başka çiçek? Oğlum bunlar çiçek mi bırakır? Her şeyi toplamışlar. Aç köpekler ya. Hadi. Son bir tane hadi. Yap ve tak, tamam güzel. Bir de al abi, bulduklarımızı da alalım. Ben gider. Şu yelken bitmeden gideydik iyiydi. Şöyle şu taraftan do-, dolanalım. Şöyle. İyi ya, fena sayılmayız ya. Geminin içindeki eşyaları da almamız iyi oldu. O bufalolar şurada olsa daha güzel olur aslında. Yakınımızda ihtiyacımız olduğunda gidip gidip alırdık. Şu haritaya bir bakalım. Hı, şöyle şu tarafa doğru gideceğiz. Yolumuz uzun. Neyse arkadaşlar, burada videoyu sonlandırayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla video gelmek isti-, gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.